Değerli izleyicilerim, aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimizin bizlere lütfu ihsanı olan mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ayet ayet okumaya devam ediyoruz bu programımızda. Bugün Ra'd suresinin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü hatta son olarak yirmi dördüncü ayeti kerimesi üzerinde durmuş olacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke Allahümme la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bismillah. Efemen ya'lemu ennemâ unzile ileyke min rabbikel hakku kemen huve a'mâ innemâ yetezekkeru ulul elbâb. Ellezîne yûfûne bi'ahdillâhi ve lâ yenqudûnel mîthâk vellezîne yasilûne mâ emerallâhu bihi en yûsale ve yahşevne rabbahum ve yehâfûne sû'el hisâb. İlâ ahiril ayet. Değerli kardeşlerim, Ra'd suresinin okuduğum on dokuzuncu ayetinde Yüce Rabbimiz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a hitap ederek şöyle buyurur. Ey Resulüm Muhammed Mustafa, Rabbin tarafından sana indirilenin gerçek olduğunu bilen bir kimse ile onu bilmeyen, hakkı kabul etmeyen, hakkı göremeyen, hak konusunda kör gibi olan kimseyle bir olur mu? Fakat bunu ancak aklı başında olanlar anlayabilir. Evet, gördüğümüz gibi ayet-i kerimede Kur'an'ı anlayabilen ile anlayamayan, görenle görmeyen gibidir. Cenab-ı Allah bunu böyle ifade etmiştir. Evet, çünkü Kur'an Allah'ın hak kelamıdır. Bunu anlayanlara ne mutlu, ona saygı duyanlara ne mutlu. Anlayamayanlar ise gerçekten Kur'an karşısında kör olmasalar, basiretleri kapanmış olmasa, nasipsiz olmasalar, Kur'an ışığına gözlerini mutlaka açacaklardır. Ama onlar Kur'an'a karşı kör gibi davranırlar. İnnemâ yetezekkerû ulul elbâb. Evet, Kur'an'ın hak olduğu konusunda ancak sağduyu sahipleri, aklı selim sahipleri Gerçekleri anlarlar. اَلَّذ۪ينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللّٰهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ. Bu sağduyu, aklı selim sahipleri özellik olarak Cenab-ı Allah'ın ahdine sadakat gösterenlerdir ve asla Allah ile aralarında bulunan antlaşmaya ihanet etmeyenlerdir. Evet değerli kardeşlerim, herkes yaratılıştan Cenab-ı Allah ile bir antlaşma yapmıştır. Cenab-ı Allah Elestü bezminde Elestü Rabbukum diyerek kullarına hitap etmiş. Evet, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kulları da ne demişti? Kalu bela. Evet, gayet tabii Rabbimiz sensin demişlerdi. Allah bu kabiliyeti, Allah'ı kabul etme, ikrar etme kabiliyetini bizim evet genlerimize yerleştirmiştir değerli kardeşlerim. Bu Allah'la aramızdaki bir antlaşmadır. Dolayısıyla aklı selim olanlar, sağduyu sahibi olanlar, hakkı görenler Allah'la arasındaki bu kulluk antlaşmasına riayet edenlerdir. Allah karşısında haddini bilenler ve Allah'a karşı görevleri neyse ona ihanet etmeyenlerdir. Allah bizleri de bunlardan eylesin. وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ. Aynı zamanda bu akıl sahipleri, Kur'an'ı anlayan, Kur'an'dan zevk alan bu insanlar Cenab-ı Allah'ın emirlerini yerine getirenlerdir. Evet, Allah'ın kudretini takdir edenler ve Allah tarafından kullarına neler emredilmişse o emirleri de güçleri yettiği nispetinde yerine getirenlerdir. وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ. Aynı zamanda Cenab-ı Allah'tan korkanlardır. Yani ona karşı bir edepsizlik, bir hata, bir kusur işlemekten son derece kaçınmaya çalışanlardır. Ve kötü akibetten, kötü hesaptan kaçınanlardır. Akıl sahiplerinin bir özelliği de budur diyor Yüce Rabbimiz. Aklını çalıştırabilenler, sağduyu sahibi olanlar bu özellikleri taşır. وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ. Aynı zamanda Kur'an'a kör davranmayanlar, Kur'an hakikatlerine açık olanlar, Allah'ın rızasını elde etmek için bu yolda, bu dünyada başlarına gelen her şeye dayananlar, sabredenlerdir. Ve ekamus salah, namazlarını hakkıyla, güçleri nispetinde doğru olarak, usulüne uygun olarak yerine getirenlerdir. Ve enfeku mimma razaknahum sirren ve alaniye. Aynı zamanda Allah'ın onlara rızık olarak verdiklerinden olmayan kullara açıkça ve gizlice verenlerdir, infak edenlerdir. Ve yedravune bil haseneti seyyiete. Daima metot olarak kötülükleri iyilikle savmayı benimsemiş olanlardır. Kötülüğü kötülükle savmak iş değildir, mertlik değildir. Asıl mertlik ve Müslümanlık, üstünlük kötülüğe karşı iyilik yapabilmektir. Ulaike lehum ukbeddar. İşte dünya darının, dünya evinin sonu ya da ahiret, ahiretin değerleri onlar içindir. Onlar dünyadan alınmasını almış olarak, kazanılmasını kazan, kazanılacak şeyleri kazanmış olarak e, çıkarlar ve ahiret diyarında mutluluğu elde etmiş olanlardır. Cennatu adnin yedhuluneha. Bunlar bu özellikleri sebebiyle adın cennetlerine Allah tarafından alınacaklardır. وَمَنْ سَلَهَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ. Yalnız onlar değil, onların babalarından, atalarından ve eşlerinden ve evlatlarından, torunlarından uygun olanlar, Cenab-ı Allah'a iman etmiş, hatalarına tövbe etmiş, mümkün mertebe Allah yolunda bulunmaya gayret etmiş olanlar da bu kullarla beraber adir, adın cennetlerinde bulunacaklardır.
Vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bâb. Melekler onları adın cennetlerindeyken her vesileyle her bir kapıdan girerek ziyaret edeceklerdir. Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukbeddar diyecekler. Yani selam size olsun ey basiret sahipleri, ey iman ve güzel ameller işleyerek ahireti kazananlar, adın cennetlerine layık olanlar, selam size sabrınızdan ötürü. Evet, ibadetlerin zorluklarına karşı, nefsin ibadetlere direnişine karşı sabredenler, kendine hakim olanlar, kötülükleri, haramları işlememek için sabra sarılanlar, selam size. Fe ni'me ukbeddar. Ne güzeldir şu sonsuzluk yurdu sizler için, ne güzeldir. Ya da dünyanın sonu sizin için ne kadar güzel olmuş, ne kadar güzel bir ahiret akibeti sizleri bulmuştur. Güzel sabrınız nedeniyle imanınız ve Hakk'a karşı basiretli oluşunuz, duyarlı oluşunuz neticesinde ne mutlu sizlere, selam sizlere diyerek melekler onları her vesileyle her kapıdan yanlarına gelerek selamlarlar diyor Rabbimiz Celle Celaluhu, her şeyi bilen olarak, evet, ahiretteki durumu gören olarak bizlere gelecekte başımıza gelmesi muhtemel olan bu olayları Allahu Teala daha gelmeden bize haber veriyor ve bizleri müjdeliyor adeta değerli kardeşlerim. Evet, biz biz olalım, Allah'ın ayetlerine, dini hakikatlara son derece duyarlı olalım ki burada anlatılan bu bahtiyar insanların özellikleri bizde de bulunsun, bizlere de o adın cennetleri nasip olsun, bizleri de selamlasın orada melekler. Sabrınızdan ötürü ne mutlu size desin, selam size ey müminler desin. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi daima sizinle olsun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.